Evet gençler, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Evet gençler, bugün sizinle Age of History'de bin dört yüz kırk yılında Timur İmparatorluğu'yla yeni bir serüvene başlayacağız. Zorluğu efsanevi, savaş sesini klasik yapıyorum. Oyun hızı yüzde elli, eyalet saldırganlığını da yüzde elliye alıp başlatıyorum. Abi bildiğiniz üzere dört tane bizim vasalımız var zaten, buradalar kendileri. Ee, sıkıntı şurada. Şu arkadaşım bize olan ekonomisi çok yakın. Ee, fazla vasalcılık oynamadan onları biraz kendimi toparladıktan sonra kendi topraklarıma katacağım. Hatta ayarlamaları yaptıktan sonra da katalım abi. Vergileri standart konuma getiriyorum. Malları ve yatırımları da aynı şekilde standart konuma getiriyorum şu anda. Nüfus artışına beş verebiliriz. Ekonomi büyümesine aynı şekilde beş. Vergi gelirine beş. beş beş dağıtmaya devam ediyorum. Ordu bakımına da beş veriyorum. Geri kalan hepsini de araştırmaya basacağım. Şu şekilde biraz paramız biriktikten sonra biraz asker basıp, e, vasalları da kendimize katalım hemen. Yeterli olacaktır zaten. E, şöyle bakıyorum. Kendilerine hakaret edelim. Bir kere daha hakaret etmemizi istiyor kendisi. Evet abi, ihlak talebini de gönderdim. Evet, e, bir anda hepsini toprağıma katmayacağım. Sonrasında asimilasyonda sıkıntılar çıkabiliyor. Şu şekilde abi. Oranın asimilasyonları bitti. Ee, sıra Fars arkadaşımızda. Fars'ı da tekrardan topraklarımıza geri katalım. Evet, Fars'ı da an itibariyle topraklarımıza kattık. Orada ufak bir paranın yetmeme durumu oldu. Onu da düzelteceğiz hemen. Aynı zamanda, ee, ufak bir ikmal kampı yapmamız gerekecek. Çünkü paramız biraz zor birikiyor abi.
Evet, zaten uyarımız da geldi. Asimilasyonlarımızı devam ettirelim. Kabulistan. Kabulistan'ı da topraklarımıza katalım. Tek vasalımız şu anda kendileri kalabilirler mi? Bence kalmamalılar ama şu anlık bir kalsınlar. Bir paramızı biriktirelim. Yatırımımızı yapalım. Evet abi, bu toprakların da asimilasyon işlemlerini gerçekleştirdik. Şöyle bir bakalım. Aslında hedefim bakacak olursak Anadolu'nun hepsini ele geçirmek. Bakalım zaman neyi gösterecek. Şöyle kendilerine de ufaktan bir yol yapalım. Ee, hakaret edelim. Hakaret edelim. Hakaret edelim. Bir kere de hakaret etmemizi istiyor. O zaman hep beraber edelim. Abi ihlak talebimi kabul etmedi. Bu sıkıntı hemen elimizden kaçabilir. Hemen bir kredi çekelim asker basmak amacıyla. Abi bir kere daha ihlak talebi göndereceğim kendilerine. Tamam, elimizden kaçmadı. Bir sıkıntımız yok. Ordumun bir kısmını e, dağıtacağım. Ortalama bir dört bin kadarını dağıtacağım. Evet, çok iyiyiz abi. Hemen ufak bir para biriksin. Asimilasyon işlemlerini başlatalım. Evet, bu topraklarda da asimilasyonu bitirmiş bulunmaktayız abi. Çok güzel. Gelirimiz bin dukatların üstüne kadar çıktı. Gayet iyi. Bir asimilasyonda sıkıntı çeken illerimizi de hemen hallettik.
Şöyle bir bakıyorum ufak devletlerden yiyebileceğimiz kolay lokma olanlara. Ayrıyetten yatırımları da ufaktan bir yüzde yirmiye kadar çıkaracağım. Tamam, ufaktan şu devletleri yemeye başlayabiliriz abi. Biraz saldırgan oynayacağım. Biraz hırçın bir Timur İmparatorluğu göreceksiniz bu seride. Tahran'dan ortalama bir bin asker. Aynı şekilde bu ilimizden de bir bin asker çıkardığımız zaman tamam, buralara da beş yüz beş yüz yeterli olacaktır. Uzun zamandır oyunu, oyunu oynamıyorum. Biraz yavaş oynuyorum, farkındayım. Alışacağım diye düşünüyorum. Evet abi, güzel. Biraz fazla kasmışız kendimizi. Gayet de yememiz kolay oldu kendilerini. Aynı şekilde buraya da ilişki geliştirelim. Çevremde baktığım zaman, e, ittifak olabileceğim şu anlık veya kendimi korumak amaçlı ilişki geliştirebileceğim. Bir kere şunlarla bir ilişki geliştirelim. Kendisi bize yaptırım uygulamış. Sen kolay lokmasın, sen öylesin, sen de sen biraz iyiymişsin. Aynı şekilde senle de şu anlık geliştirebiliriz. Şu anlık. Ha, senle geliştirmeme gerek yokmuş aslında ama tamam. Bakıyorum abi. Ee, Gilan. Gilan eyaletini alabiliriz. İttifaklık konusunda Osmanlı İmparatorluğu ile şu anda geçici olarak bir ittifak yapabiliriz. Kendileriyle ilişki geliştirmeye başlayalım abi. Bu süre zarfında, e, şöyle biraz paramız biriksin. Yani şuradaki ufak tefek, e, şehir devletlerini almam benim için iyi olacaktır şu an güçlenmem adına. Evet, gayet güzel param birikti. E, yatırımlarım öyle kalabilir. Çok ufaktan da kenardan bir araştırma yapılacak abi. Daha hızlı gelişmemiz adına. Hemen ordularımı aynı şekilde bölüyorum. E, Erdelan ülkesi için. Kendilerine savaş ilan edeceğiz abi. Evet. Savaşımızı ilan ettik. Ve Erdelan'ı da kendi topraklarımıza katmış bulunmaktayız. Güzel bir şekilde. Hemen daha rahat asimilasyon olmaları için askerlerimi geri çekiyor ve asimilasyon işlemlerine başlatıyorum.
Ee, baktığım zaman iki bin altı yüz yirmi ekonomili bir şey ülkemiz daha var burada. Ondan önce Karakoyunlarla da bir ilişki geliştirelim. Onların da şu anda dişi bize göre sivri abi. Baktığım zaman, e, Asya'ya değil bir tık daha Avrupa'ya, Anadolu'ya doğru nüfuz edeceğim. Çıkarlarımız doğrultusunda. Ama ondan önce, e, Gilan eyaletini almamız şu anda ekonomimizi haylice uçuracaktır abi. Onun için bir elli bin dukata kadar paramızı biriktirelim hemen. elli bin dukatı da geçebilir. Abi şu şekil iki bin yedi yüz oraya verdik. Tahran'da zaten nüfusumuz boldur. Bir beş binlik ordu bastım. Ee, o sınırıma yolladım. Baktığım zaman şurada nüfusum çok gözüküyor anladığım kadarıyla. üç bin buradan, üç bin dokuz yüz de buradan. Güzelce çevreledik abi. Şimdi savaşımızı ilan edebiliriz. Kahramanoğulları, Gürcistan Krallığı ve Hasan Keyif'le dostluk kurmuşlar kendileri. Ee, fakat saldırdığımda Karakoyunlarla ilişkim geliştirecek ki gelişmiş abi ilişkim. Güzel. Tamam, savaşımı ilan ediyorum. Bu arada, e, ekonomimiz bu asker sayısını kaldıramadı. Onun için de yatırımlarımı şu anlık standart konuma getiriyorum ve saldırıya başlıyorum. Evet, bir tane başarısız saldırımız var abi. Onun için arkaya biraz ordu kaydıracağım. Ve ilerlemelerimi sürdürüyorum. Evet, gayet güzel. Hazar Denizi'nin kıyılarını tek tek elimize geçiriyoruz. Hakimiyeti kuruyoruz. Ordularımı aynı şekilde Tahran'a çekiyorum. Ve oradaki asimilasyon işlemlerimiz de başlamış bulunmakta. Baktığım zaman Karakoyunlarla ilişkim güzel bir şekilde gelişmiş durumda. İttifaklık yapmak istersem ittifak da olabiliyorum. Osmanlı İmparatorluğu'na da bakmak istiyorum. yetmiş altıya kırk üç. Yani ben bir tık daha Osmanlı'yla ittifak olma taraftarıyım. Kendileri de zaten Karakoyunlarla ilişki geliştiriyormuş. Bu bizim artımıza. İlişkimiz daha çabuk gelişecek kendileriyle. Eyaletlerimiz hemen, e, asimilasyon işlemleri gerçekleşsin. O sıra zarfında paramız biriksin abi. Aynı şekilde yatırımlarımı on beş on beş arttırıyorum.
Ordumu o esnada geride kullanabilirim. Baktığım zaman benimle ilişki geliştirmiş. Tamam. Hedefimdeki devletlerle ilişkimi herhangi bir şekilde bozmayacak. Sistan. Sistan'ı alabilirim. Şöyle çok pardon. Evet. Ordularımı bölüyorum. on bin kişilik ordunun, e, boş boş durup para yemesindense en azından birkaç eyalet daha elimize geçirmemiz bizim lehimize olacaktır. Zaten kolay lokma kendileri aldık. Son bir eyaletleri kaldı. Onu da almış bulunmaktayız. Hemen bunları da toprağımıza katıyoruz. Evet, gayet güzel. Başkente çekelim hemen ordularımızı. O sırada asimilasyon işlemleri de ufaktan çıtırdan başlayabilir. Teknoloji puanımı tekrardan araştırmaya verdim. Bir teknoloji daha puanı geldi. Onu da araştırmaya verip başkent değil de nüfusumun yüksek ölçekli olduğu yerler, hmm, biraz sınır bölgesine yakın. Tamam. Sarı bölgesi olabilir. Sarı'ya bir üniversite yapacağız abi. Kütüphane. Üniversiteyi geliştirmemiz için tabii ki biraz daha teknoloji gerekli. Teknolojimin gelişmesini bekleyeceğim. yirmi altı bin ekonomili bir, e, ülkemiz, devletimiz daha var burada. Onları da ele geçirirsek ilk bölümden gayet aslında güzel bir şey yapmış oluruz. İlerleme yapmış oluruz. Hmm. Kendileri Haç'ın melikliği, kendileri Karakoyunların vasalı olmuş. Kendilerini alamayacağız şu anlık. Ee, herhangi bir sıkıntı yok zaten. Onları almamızda şu anlık pek mümkün değil. O bölgeye tamam şu anlık ilerlemiyoruz daha. Evet, aynı şekilde ordularımı böldüm abi. Fakat burada biraz ke-, keleklik yapacak gibime gelmiyor değil. Yani biraz fazla ordu çıkaracak gibime geliyor. Olsun, kenarda az bir miktar paramız var. Umarım ki fazla çıkarmaz deyip ordularımı sahaya sürüyorum. Ki çok da fazla sürmedi gibi. Şöyle biraz taktiksel, isyonel, rasyonel biraz da. Ben ne yaptım az önce onu bilmiyorum. Biraz Bermuda şeytan üçgenine benzedi ama. Aynen, çok güzel oldu. Bu şehirleri de tekrardan ülkemize, devletimize, hanlığımıza katmış olduk.
Ordumuz biraz, e, yoruldu, yorgun düştü. Askerlerimiz azaldı. Kendilerini tekrar başkente çekiyorum. Ve böylelikle asimilasyon işlemlerini de başlattım. Ortalama on beş K kadar bir dukatım birikti. Bir tur daha atladıktan sonra buraya da bir ikmal kampı yapıyorum başkente. Ordumun daha az beslenmesi, yani daha az masraf yapması için kendime. Böyle baktığım zaman, eee, Erdebil Hanlığı'na doğru ilerlememizi sürdürelim o zaman. Kendileri zaten ufak bir devlet, bizi fazla zorlamayacaklardır. Savaşımı ilan ediyorum ve tek bir ordu göndermemle zaten hallolacaktır. Evet, seksen dokuz kadar askeri varmış. Bunları da halletmiş bulunmaktayız. Tekrardan ordularımı birleştiriyorum. Şu anlık herkese kaba davranmaya gerek yok. Biraz herkesin suyuna gitsek güzel olacaktır abi. Bakıyorum Arap Yarımadası'nda Hasa diye bir yer varmış. Asimilasyon işlemlerimiz bittiği zaman Arap Yarımadası'na da ilerlememizi sürdürebiliriz. Bu arada kolonize de yapabileceğimiz topraklar var. O bölgelerde biraz hakimiyet kurduktan sonra oralarda kolonizasyon kurabiliriz abi. Hemen Hanlığa da asimilasyon işlemlerini başlattım. Buhara Emirliği o esnada eksi doksan ikiye kadar abi, e, ilişkisini düşürmüş benimle. Kendisine bir çözüm bulunur deyip şu anlık kendileriyle pek muhatap olmayacağım. Ben yine de ilişkilerimi geliştirmeye çalışacağım ki geliştirmeyecektir büyük ihtimalle de. Orayı şu an görmezden geleceğim. Baktığım zaman, e, şöyle bakalım. Şöyle ufak devletleri kendimize katabiliriz, devletçiklere. Bu arada yüz altmış beş bin ekonomimiz oldu. İki haneli rakamlardan, yani beş haneli rakamlardan altı haneli rakamlara geçmiş olduk. Gayet güzel. Baktığım zaman iki K'lık, üç K'lık yerler. Ee, evet, burada bir tane var. Fakat bunu aldığım zaman pek çok ülkeyle sınır komşusu olacağım için Alman bana aksine sorun çıkaracaktır abi. yirmi dokuz bin ekonomili Belucistan topraklarına şu an göz dikmiş bulunmaktayım. Oraları alırsak hem ekonomimiz açısından hem göz zevki açısından gayet güzel olacaktır abi. Böyle paramızı biriktirelim. Paramızla da bir yandan yatırım yapmaya başlayacağız. Kendileri herhalde savaşta gibi gördüm ama değilmiş. Araştırmaya verdim aynı şekilde.
Evet, enflasyon. Başımıza dert oldu şu an. Abi şu şekilde her sınıra iki bin ordu yeterli olacaktır diye düşünüyorum yine. iki bin, iki bin. Şuradan şunu tamamlarız. Şuradan şuraya, şuraya bir yedi yüz asker kaydırabiliriz. Bakalım, sadece şuraya bir asker yığmamız gerekecek. yedi yüz buradan geldi. üç bin dört yüzü de buradan çekelim. Bu ordumuz da arkada kalmasın. Evet abi, an itibariyle Belucistan topraklarına da savaşımı ilan ediyorum derken şu an bir şey fark ettim. Dünya sıralamasında birinci sıraya oturmuşuz. Düşmanımız olması normaldir diyelim. Fakat korkmadıkları için de biraz akıllarından kuşku duydum. Hemen savaşımı ilan ettim. Topraklarıma ilerlemeye başladım. Yeni topraklarıma, bizim olacak topraklara. Evet, gayet güzel. Kaleli bir şehrime saldırdıkları için onların zararına oldu. Evet abi, şu şekil üç bin altı yüzlük orduyu da başkentime salladım. Ve başkentlerini de düşürmüş olduk. Başkentleri şu an elimize geçmiş bulunmakta abi. Gayet güzel. Bundan sonra pek bir şey yapabileceklerini düşünmüyorum. dokuz bin zaten ekonomisi kalmış kendilerinin. Şöyle bir baktığım zaman yanlışlıkla ordunun hepsini oraya gönderdik. Tamamdır. Ve an itibariyle Belucistan topraklarının hepsini elimize geçirdik. Çok güzel. otuz dört, evet, puanım da yetiyor. Bütün topraklarını elime geçirmiş bulunmaktayım. Ordularımı tek bir toprağa topluyorum hemen. Tek bir şekilde topluyorum. Abi buradan ortalama bize bir üç bin beş yüzlük ordu kenara koysak gerisini dağıtabiliriz. Evet. Şimdi yavaştan asimilasyonlarımıza başlayalım. Evet, asimilasyon işlemlerimizi de başlattık. Neyse, bu seferlik bu kadar olsun o halde. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olup like atarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.